Doğduğum yılın makyajını yapıyoruz. Kaşlarımı bir tık daha koyu dolduruyorum. Kavisini biraz daha yuvarlak veriyorum. Cildime mat bir fondöten uyguluyorum. Dağıtıyoruz. doksanlar halka küpelerimi de taktım. Çünkü zaten bayılıyorum. Biraz açık renk bir kapatıcı. Gerçi doksanlarda kapatıcı var mıydı? Fondöteni yaldır yaldır yüzümüze sürüyorduk. O zamanlar böyle clean girl'müş, cam ciltlermiş. Öyle şeyler yoktu. Tüm yüzümüz mat olmalıydı. doksanlarda ben çocuktum ama o zamanki makyajları da hatırlıyorum. Bir ruj, bir kalem, bir mavi farla her şey tamamdı. Güzel günlerdi. Pembe allıklar yoktu. Hem bronzer, hem allık, hem kontür. Hepsi bir aradaydı. Şu an cildim kuruluktan ölüyor. Önce mat bir mavi far sürüyorum. Üzerinden beyaz ışıltılı bir farla geçeceğim. Tam o efekti verdi. Katlanma bölgesine de çok az bir kahverengi far geçeceğim. Kaş altıma da şöyle beyaz bir far uyguluyorum. Şimdi oldu. Bolca maskara uyguluyorum. Uygulamaktan nefret ederim ama siyah kalem vardı. O kadar yakıştırmıyorum ki kendime. Dudaklarda tabii ki sıcak kahve tonları. Bu dudak kalemi görüntüsünü korumak istiyorum. Ve makyajım bitti. Tam bir doksanlar makyajı olmadı mı? Ben makyajı bayağı sevdim. Yorumlarınızı çok merak ediyorum.